Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Hepinizden yorum yapmanızı istiyorum. Sezon bitiyor ve bugün son maçımızı atacağız. Hemen yorumlar kısmına geliyorsunuz. Geldiniz. Bu sezona 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Benim kaç verdiğimi zaten şu an gördünüz. Ve yukarı geliyorsunuz, hemen beğeni tuşuna basıyorsunuz kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim benim. Yarın sabah canlı yayındayız. Cuma ve cumartesi günü 2 gün uzun yayınımız olacak. Yani 11 gibi falan açarım herhalde diye düşünüyorum sabahtan. Bugün Halik, Ayberk, Son Geceler ve ben oyunların Fatih'i güzel bir maç atacağız. Son sezon be. He? Birazcık böyle hüzünlüyüz değil mi? Neyse tamam, hadi maça geçelim. Gidiyoruz. Haydi gençler, arkadaşlar sezon bitiyor ve yarın yeni sezona hep birlikte yelken açıyoruz derken bu nasıl sırttık ya? Galaksiyi çakışmadı. Halik'cim hoş geldin kardeşim.
<laughs> Eyvallah hocam, hoş buldum.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Hocam ne olmuş Fortnite'a ya?
Baba ne yapalım işte takılı. Ayberk oğlum düzgün loot yap.
Fena adam geldi.
Sıfır inşadayız bu arada, dikkatli olun.
Tamamdır abi.
Ulan Halik için sezonun sonunda bu işsiz girdik arkadaşlar, şerefsiz.
Hı.
Dur bakayım. Vurdum bir.
Ben geliyorum arkadaşlar bu iş olunca.
Vurdum bir.
Aa keleş buldum, tamam bitmiştir bu iş.
Öldü bir. Öldü det. Detman.
Öyle bir.
Helal. Ayberk oynayın oğlum. Ayberk geldim oğlum.
Çok low abi. Tele sıkıyor mu?
Yeni sezon akıyoruz oğlum.
Nice.
Yok böyle bir şey, yeni sezon akacağız. Ver şunu. Adam var mı? Adam var mı? Acil info istiyorum.
Arkada. Ses var arkada.
O neyle vuruyor? Ha taretmiş.
Adam burada, burada adam. Güçlü.
Ya sıfır inşanın gözü ne oldu? Build atamıyorsun değil mi kanka? <laughs> Build atamıyor. Arkadaşlar bu arada yeni sezondan mükemmel yerler geliyor. Yerler komple değişecek kardeşlerim. İnanılmaz. Halicim ne diyorsun yeni sezon hakkında kardeşim? Zeus, Afrodit, Hades, Tanrılar Savaşı geliyor ve Kratos da geliyor kardeşim.
Hocam şimdi aynen gördüm onu hocam. Bence güzel olacak. Bu sezondan her türlü zaten daha iyi olacak. Öyle diyorlar.
Aha. Hocam zaten.
Hiç sevilmemiş bu yeni yani eski sezon pek sevilmemiş.
Ya şöyle kanka, senin gibi yeni başlayanlar, hani oyunu yeni öğrenenler bu sezona güzel diyor. Neden? Holografik görüş var. Call of Duty Mobile gibi. Hocam alın şunu işin.
Ya şöyle söyleyeyim hocam.
İsraf olmasın.
Ben hikayeye çok bakmadığımdan ben Holo gideceği için üzülüyorum işin açığı. Ama millet yeni sezon istiyormuş.
Kendisi her gün oyun oynuyor ya Yusuf. Yusuf kendisi her gün e-spor anlıyor
Her gün oynuyor ya abi zaten.
Olsun ya ben seviyordum kardeşim, Allah Allah güzeldi.
kardeşim. Sonra gel yanıma gel oğlum. Yanıma gel lan. Hemen.
Geldi.
Şey var mı? Susturuculu kelesi var mı?
Nasıl susturur geliş?
Yusuf şunu iç.
Birazcık da Yusuf'a kalsın. Gel Yusuf.
Bu sezonun OP silahı o ya.
Fullüm ben fullüm.
Şunu da fullleyelim de çıksın abi. Heh. Heh. Bunu atacağım zira. Medkit alın. Tamam. Go çocuklar, gelin buradan gidelim. Kardeşlerim yeni sezon akıyoruz dedi. Bak yarın yayındayız. Cumartesi full time yayındayız. Bilginiz olsun. Pazar bir fire verebiliriz kardeşlerim ama Ramazan başlıyor. Pazartesi Ramazan. Ramazan'da ne atıyorduk her gün? Rast serisi arkadaşlar. Her gün saat. Hocam akşam namazı kaçta okunuyor bu arada İstanbul? Onu hiç bilmiyorum ha.
Hocam İstanbul yani ben de bilmiyorum açıkçası ya.
Ben de bilmiyorum oğlum sen de.
Direkt saati dakikasına kadar.
Allah tamam. Arkadaşlar bu arada bu videoyu ultra'da çekiyorum. O da sırf Halik için. 4070 Ti ver diyor. Şunu bir ultra'da oyna diyor. Bak sırf senin için, tamam mı kardeşim, oynuyorum.
Ultra mı aldın harbiden?
Ha, full ultradayım hocam, 350 FPS.
Ciddi misin? Sonunda be.
Gel abi. Bugün ekran kartını da yıkadım.
Allah razı olsun ya.
Arabaya git Halit abi.
Arabaya git eminim. Ayberk sen aldın kanka. Hocam bu arada büyük buzul almışlar.
Hı hı, aldım abi.
Şatafatal metro merkez basalım.
Metro merkeze gelin çocuklar.
Tamam.
Kardeşlerim nerede abisi?
Adam yüzüyor adam.
Bot info. Bota ben... Bot bu. Bot bu. Helal sonuç. Bak havada.
<chuckles>
Helal. Arkadaşlar bu arada haritaya bakalım. Haritada neler değişecek? Kardeşlerim hemen kanka beni bir alın lan. Heh.
Abi.
Metro merkezi basın. Adam. Adam var.
Nerede?
Bize sıkıntı, gel geri geri geri.
Ben
Nerede lan?
Netvan.
açmıyorum.
Neresin? Güzel 50 falan var. Dur lootlayayım ben onu. Kardeşlerim şimdi ilk defa 2-3 chapter sonra harita bu kadar değişecek.
Benim aslında adamı.
Normalde chapter chapter değişir. Baya fazla 3-4 tane yer değişiyor arkadaşlar. Olimpos'un geleceği söyleniyor. Helalsin hocam. Aferin Ayberk. Ayberk dön. Hocam siz metroyu mu bastınız kanka?
Dönüyorum abi.
Bir info oynayayım be. Öldünüz mü lan?
Bekliyoruz abi, bekliyoruz, sizi bekliyoruz.
Tamam kankam geldim.
Yo, bekliyoruz bekliyoruz.
Bu arada kill rekoru kırarız. Bilginiz olsun, 50 kill yapabiliriz. Biraz seri oynayalım lütfen.
Basayım mı ben orayı?
Kaçıncı olduğumuzun önemi yok. Kill rekoru kıralım. Bas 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 bas.
Ben basıyorum ben.
Ayberk gel, Ayberk gel.
Geliyorum abi.
Gel abisi. Serisinden arkadaşlar komple buralar değişiyor. Klas kortlar, dağlık bölge, büyük buzul, şatafatlı şato, karlı bölgenin iki bölgeleri. Komple arkadaşlar değişiyor. Bu arada çok zevk alacağız. Harita güzel, mitik temler gelecek. Bakalım. Hani bayağı da kostüm geliyor kardeşlerim. İçerik kodlarını, papelleri hazır edin. Geldi kral. Var mı adam? Daha 80 kişi hayatta oğlum.
Görmedim.
Basın basın. Kimse ölmüyor. Sıfır inşa ya.
Şey basıyoruz ya.
Bas kankam bas. Aslında Halik bu oyunu seviyor kanki. Tamam mı? Şımarıklığından oynamıyor. Mahallede dalga geçiyorlarmış.
Ya,
Pastel boyalı oyun mu oynuyorsun diye.
ya işte hocam çok çoluk çocuğun ağzına şey oluyoruz biliyor musun?
Mahalle almıyorlarmış hocam. Bunu dernekten kovmuşlar. Aa.
Oo tek yedim. Tek yedim. Tek yedim.
Oo.
İyi takım. İyi vurdum. Beyaz beyaz. Ayberk bas şunu. Ayberk bembeyaz adam.
Bassın. Ölüyor.
Şurada adam geldi dibime geliyor. Mu? Bilemedim. Burada.
Oğlum hiç vuramadım. Hocam bize. Basman lazım.
Başlamıyorum dur abi.
Son izler.
Allah'ım ya. Uyu ya.
Halik abiyi kaldırıyorum ben. Halik abi vuranı öldürdüm.
Ölüyorum ya.
Savaşıyor Fatih abiyle.
Yanındayım abi.
Var hemen arkana dön. Tamam son güzel beni kaldırıcı. Hemen arkanda adam.
Hop. Düştü biri.
Dön arkana sen.
Gelme lazım. Headshot.
Geldim abi yanındayım.
Headshot headshot headshot. Vur şunu.
Önünde son güzel önünde.
Lan oğlum bir şeyin yok mu?
Abi trofi yedim.
Gel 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 gel. Son güzel.
Yusuf.
Tam basıyorum.
Son güzel son.
Geliyorum.
Temeni koş, temeni koş son. Sen var ya bak
Koşuyorum koşuyorum. Canım full.
Tamam.
sen kimsin biliyor musun son güzel? Sen adamın dibi vardır böyle bir dip. Onun sen dibisin. Gel.
Eyvallah abi.
İki rekoru kıracağız çünkü. Ayberk oğlum içeri girmişsin.
Tamam.
Hiç mermin yok ya. Neyse çocuk benim için kafa attı, Allah razı olsun.
Abi mermi
Hocam burada zırh alın. Altınımız var mı? Abi birisi gelsin 50'lik mellik bir şey ısmarlayın. Gel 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 gel. Halişim sen nerede gördün hocam? Bir de Battlefield'da diyor ki Battlefield oynuyorum ben. Orada diyor aksiyon hızlı. Ulan Fortnite gibi aksiyon oyunu mu var?
Ya bu öyle bir oyun değil ki hocam. Bu şeyine alışık değiliz biz.
Hadi lan orada.
Çok tuhaf bir oyun ya.
Teki yedi ya abi. Oynama zevki gitti onun şu an.
<laughs> Tek yedi hack dedi kanka hadi.
Evet tek yedim anasını ya. Böyle bir silah yok ya.
Hocam araba var mı? Metro. Aa gelin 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 gelin. Madalyoncu geldi.
Botu kes bir tane.
Hocam bu arada 4 kişi yan yana oynarsak hepsini vururuz.
Adamlar gelmiş.
Nerede?
Nereye gelmişler?
Nereye gelmiş lan?
Sniper bakıyor bana. Hareket etmem lazım. İşaret attığım yerde.
Ne diyorsun oğlum?
Evet.
Gördüm. Hocam bu arada iki takım geldi raşlama. Lütfen gitme tamam mı? Vurduğun adama gitmeyin. Herkes çatıya çıksın. Adam geldi.
Aa biri bana sıkıyor lan.
110 110.
Abi 110 da bana kim sıkıyor?
Aa önümde adam önümde.
Biraz bekleyin hocam. Biraz bekleyin. High ground'da kal. High ground'da kal ölürüz.
Adam burada görmediniz mi?
Tamam çok sabit durma.
Ha burada burada burada. Diğer evde.
Burada şu an iki takım var.
O sağımda.
Son güzel. Birini baylan.
Bak bana sıkıyor bak.
Helal. Öldü.
Baydım.
Tamam.
Bayağı yedi, bayağı yedi. Ben de öleceğim ama ya. Neyse bir kaçayım ben bir.
Başka takım. Bir dakika. Yo.
<clears throat>
Girelim mi?
Baydım.
Helal. Gir.
İki baydım.
Gir. <laughs> Ya Allah koş koş koş.
Ne bağırıyorsun lan?
Koş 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 koş. Hani Biden mı koşacaksın kanka? Yoksa Biden'a dönersin.
Aa, düşü düşü. Diğeri beyaz, diğeri beyaz. Ayberk önündeki beyaz.
Hani sen adamsın oğlum. Sen nasıl oynuyorsun?
Beyaz değilmiş abi.
O değil lan.
Zırhı var bunun.
64 yedi o da. Uzaktan fena darlıyorum abi. Ya senin
Hocam canım bir.
Nak.
gibi silah.
Canım bir.
Tamam asist aldım o öldü.
O nereye gitti? O bomba atan nereye gitti? Tamam kal burada. Burası bize 14 kilimiz var.
Çok ses yaptım ya.
14 kilimiz var kanka. 56 kişi hayatta. Hocam bu şey...
Biri daha yaşıyor burada bu arada.
Evet. Hocam zırh yok. Ne oluyor? Helal lan şey bulmuşsun. Hocam zırh yok. Lootlayın hocam. Durun burada lootlayın. Kartları almasın.
Burada. Bu arada benim baydıklarım hala ölmedi ha.
Tamam o bir tane adam kaçtı ondan bana bomba atan kaçtı.
Ne oluyor lan?
Tamam, biri öldü.
Siyah kostüm.
Biri öldü şimdi.
Ayberk al. Ayberk al kaldıralım. Ayberk aldım. Ayberk aldım. Gel. Kaldırın çocuğu hemen ki 4 kişi olalım kanka. Baskın yiyeceğiz. Baskın yiyeceğiz abi. Baskın basanındır.
O, tamam o da öldü. Diğeri de öldü.
Kaldırıyorum. Şeyleri al, madalyonu al. Hemen metro merkezi basalım abi. Seri basmadık bak orayı. Oğlum! Ya abi niye gelmiyorsunuz?
Lan! Ben buradayım zaten de.
Abi ya. Çeketseniz hocam adamı kaldıralım dedim ya. Ya of. Oğlum loot yapıyorsunuz lan. Gel gel tamam tamam sıkıntı yok.
Arkadaşı var mı bunun?
Bir kişi bir kişi.
Bir kişi. Kanka al benim kartı al
Sen kaldır Ali abi.
Burada bir yerde.
sen. Benim kartı al hocam.
Ha ben kaldırıyorum sizi hadi.
Sen kaldır adamı yemle. Hocam beni almadın. Beni al öyle kaldır.
Ya Fatih abi almadım.
Beni al öyle kaldır.
Neredesin sen?
Bak buradayım. Heh. Şimdi kaldır.
Aldım sandım lan. Aldım.
Yusuf alır onu. Helal. Aldı.
Aldım aldım.
Eğil hocam. Kanka içimde doğdu.
Tam burada loot var. Gidersiniz.
Oy loot'a bak. Hocam bu arada buradan çıkalım ya. Şurada madalyon duruyor hocam. O baga mı girdi?
Hala adam geldi. Hala adam var.
Tamam çıkıyorum ben. Çık. Ali koş buradan çık abi. Çık abi.
Ayberk sen o şeye git. Son izlerin lootuna git. Ben kendim lootumu alıp G'ye binip kaçıyorum.
Tamam abi.
Yakıtına tüküreyim ya.
Tamam, burada loot var.
Lan caps lock tuşum çıktı. Dur.
Adamlar gelmiş.
Kaçalım.
Öldürdüm. Yani çok low.
Benim G.
Vuracağım.
Geldim. Temenim. Temel. Son izlerin bir dakika. Caps lock tuşum çıktı. Taktım.
Hayda. Adamlar nerede son güzel?
Gel devam et. Son izlere bas.
Baydım.
Son izlere bas. Son izlere bas. Ayberk koş. Adamı gördüm.
Boş
İki baydım.
Yanındayım. Adam burada, adam burada. Headshot.
Adamda kilitlenen tabanca var.
Açaldırt. Canı bir.
Bir canı. Şuradakinin canı bir.
İki kişi daha var burada.
Öldü lan.
İki kişi.
45.
Girdim. Son güzel yanındayım.
Geldim harika abi.
Bu bot ya.
Aşağı indi.
Adam önümüzde.
Nerede oğlum?
Ölecek.
Şunu vurun, şunu vurun.
Düştü.
Aşağıda bir kişi var.
Öldü.
Neyle vuruyor oğlum bu?
Canı bir.
O da öldü.
Öldü. Full dead.
Çok iyi.
Uf.
Nice abi. Harika abi şunu bas.
1001 kill. Madalyon aldım. Aşağı gel. Bu ne silah? Bu silah ne böyle? Hocam gel. Ali gel gel, senin silahlardan var.
Oğlum. Hiç şeyden yok, ha, zırh yok. Support lazım.
Şunu bas abi.
Aşağı giriyorum. İki madalyonum var. Birinize vereceğim.
Bende var.
Tamam abi. Ulan belki de şu an son
Circle vermiş.
Arka gibi.
şeyimi yapıyorum lan. Workbench işimi yapıyorum şu an. Kalkacak bunlar.
Bence bu gitmeyecek ya.
Bana yani bakalım. Gel G gel, G'ye gel, G'ye gel, dışarı gel. Medkit var. Bandaj atıyorum yere, alın. G'yi getirin. G nerede Halik? Sen dedi kanka.
Burada bak.
Geldim.
Çabuk gelin, çabuk gel.
Tamam tamam tamam. Kancam var, rahat ol. Geldim hocam. Dur.
Bin.
Devam et. Devam et. Tamam Ayberk gitmiş zaten, bas. Helal lan çocuklar size. Mükemmel çıktık ya. Aferin son yüzler taşıdın. Devam.
Hava defa alacağım.
İnelim. İn hocam. Şuradan bir şey alayım. Orada hiç zırh yok biliyor musunuz?
Abi slotlarında bu build'de olan var mı hiç? Bir baksanıza.
Neyi olan var mı?
Slotlara bakın. Envanter aç.
Temelim al şunu.
Alamam ki onu. Gel gel gidelim.
Tamam alma boş.
Yapı var mı hiç envanterde?
Hadi go. Yok. Yapı yok kral. Hocam iki madalyonum var temenim. Ben sana bir madalyon vereyim, zırhın da olsun.
Olur hocam.
Tamam şu ileride vereceğim.
Abi göstereyim ama ben size. Solgun sinemaya gidelim.
Sandığı gördün mü Halik? Soldaki Titan El.
Ha bu geçenki bahsettiğiniz şey.
Hocam bu it bug'ını mı göstereceğim?
Ne olmuş lan buraya?
Aynen.
Bu bug'ını bir göster. Solda rift var.
Ayber şuraya sür.
Tamam.
Gel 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 gel. Ganimet de geldi aslında ha. Sağlam loot çıkar.
Oo bayağı madalyon var. Gitme. Ganimete gidelim.
Ganimete gidin, ganimete gidin, ganimete. Temenim gel. Bence de hocam boş ver orayı ya. Birinci oluruz.
Tamam abi ya. Sol kulağım hep tıkanıyor. Anası hep kulaklıklar yüzünden. Al. Gel. Dikkatli ol. Geldi.
Ne oluyor lan?
Basın.
Canlı event.
Salih abi 1,5 senedir bu ada geliyor.
Bas yukarı.
Sen şimdi mi fark ediyorsun?
Yo vardı da anasını gene değişip değişip geri gelmiş.
Vardı vardı. Hadi. Abi aşağıda full fight var. O fight'e direkt dahil olacağız. Buradan 50'lik mellik alırız.
Ben bayacağım buradan birini bu arada.
Allah şey gelsin.
Aha adam geliyor.
Yanıma gel. Teğmenim al. Teğmenim al. Bunu al. Geldim. Yanındayım.
Geliyor.
Öldü bir. Malos kimi lan bu?
Diğer taraftan çıktı, diğer taraftan.
Basalım.
Burada. Adam önümde.
Hep birlikte toplu. Toplu.
Geldi.
Hangi lan tam?
Koşuyor.
Vurun.
Arkamızda burada burada burada.
Yukarıda.
Yanındayım abi.
Başka takım. Başka takım bizi arkaladı.
Adam gelmiş.
Adam geldi. O, yanımıza atladı, yanımıza atladı adam.
Atlayamaz. Aşağı indi. Korktu.
Onun önünde aynen.
Korktu korktu.
Aşağı indi.
Geldi, bir daha geldi.
Adam geliyor.
Sabah kadar. Korkuyorlar korkuyorlar. Ele geçiriyorum giderim. Ele geçiriyorum giderim.
Gelemediler lan.
Tamam abi.
Ayber senin yok mu oğlum zırhın?
Yok abi hiç yok.
Tamam çıkacak buradan.
Hı hı.
Direkt zırh al sen. Direkt zırh al. Al zırhı. Tamam. Kayacağız şimdi, tamam mı?
Evet,
Şimdi kayacağız. Hocam ne çıktı buradan? Şunu alayım. Hadi yürü.
İyi aldım.
Trambolin. Oo, iki takım bir. Hocam burada bir dakika. Aslında var ya hepsini arkalayıp öldürebiliriz biliyor musun? Şu dağ... Lama var lan. Bakın. Gel.
Ne yapacağız ki lamayı?
Gel.
Gerçi zırh çıkar bana ya.
gidelim gidelim, güzel olur.
Gel gel arkaladık. Hepsini arkaladık. Hepsini arkaladık.
Adam kaldırdı.
Tam kaldınız.
Gel. Hepsini arkaladık. Basın abi tamam.
Adam şurada abi. Lamada.
Abi atış izni veriyorum. Bas abiciğim. Yukarı gel. Lamayı boş verin. Bas. 35. Beyaz. Ulan be.
Önümde adam, önümde adam. Geliyoruz mu?
Nasıl? Geldim geldim geldim. Nasıl önünde?
İçeride adam.
Yanındayım. E gir.
Evin içinde.
Yanındayım ben.
Bombaya dikkat edin ha.
Nerede abi adam? Hani lan?
Buradaydı, içerideydi, buradaydı.
Hani Allah!
Bak dedim bir şey attı bak.
Ne oluyor lan?
Ne yaptı? O attığı neydi?
Roket atmış.
Adam kafama roket attı. Hocam zırh var mı be? Kanka.
Var abi.
Gerçi madalyon dolduruyor tamam.
Atacağım abi.
50'lik varsa at.
Pompalı mermisi çıktı mı ya?
Gel gel oğlum 250 tane var.
Bir tık lazım.
Gel gel gel. Bro gel. Brocum al.
Bir kişi öldü bu arada. Kedi kayıp.
Kedi kayıp.
Aha dur. Bakayım. Yok burada değilmiş. Şu zırh'a gidelim.
Zırh var mı kanka? Aa şey buldum. Hocam şuradan zırh versene bana.
Adam avlayak.
Şuradan zırh alsanız 50'lik.
Alayım abi.
Otomattan.
Ben alırız.
Hadi brocum. Zula'ya gidelim. Zula'ya gidelim. Seri 50'lik ver bana. Ver abisi.
Lan bir tane az alsaydın lan.
Al hocam sen de.
Şey alacağım, zıplatalım.
Zula'ya gidelim Zula'ya.
Tamam. Zula oynayalım, hadi yürü. Go. Bas Zula'yı.
İsterseniz arabayla gelin. Önümde madalyon var, bir tane de düşmüş.
Halik'im. Halik al. Halik al bunu, arkada kalmasan. Al bunu al.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Yürü. Son kıyamaya bu sezon.
Büyük ihtimal şu çalıda.
Tamam.
Bugün bu aralar anlamadım, bir kıyak yapıyor sürekli
Çalıda.
Arkan Yusuf.
Aa sniper denedi.
ama
Geldim.
Arka
Vurdum.
Bro. Nerede bro?
vursanıza şunu. O.
Önümde.
Ay bak o sende, ben arkaya bakıyorum.
Ayberk'in önünde.
Temir sen bana gel.
Hı.
Madalyon düşmüş.
Başka yerden de snap
Hocam onu vur gel. Onu vur gel. Acil acil. Önümüz adam.
Altta altta.
Önümüz adam kaynıyor. Çocuklar geldiniz bak. Önümüz adam kaynıyor.
Ölüyor. Yardım edin.
Öldü öldü öldü. Rahatta kal.
Buraya gel. Şimdi içinde kal. Şimdi içinde kal. Adam önümüzde. Hocam dur burada.
Koru beni Ayberk. Geliyoruz abi.
Sonuçta koşmanız lazım.
Tamam abi geliyoruz. Basayım ben.
Halik burada bir yerde adam, unutma. Halik burada bir yerde adam. İtem kaynıyor burası.
Ayberk madalyon atma gel.
bakıyorum vallahi adam görünmüyor ama.
Madalyon alın.
Hı.
Oğlum nereye gitti bu adam? Abi gördüm.
Önümde.
At Yusuf. Eyvallah.
Kancası var.
35. Bir 35 daha. Kırıldı kırıldı kırıldı.
Beyaz.
Kırıldı öldü.
Helal sana lan. Helal sana lan. Devam. 25 kill. Hocam burası loot kaynıyor.
Abi bir tane daha mı var? Ha, adam sürünüyor.
Loot kaynıyor. Loot kaynıyor burası.
Size madalyon gösteriyor.
Evet. Bug'a girdi galiba. Ulan son madalyonlarımız ha.
Adam var.
Madalyon.
Şimdi dikkat, şimdi dikkat et.
Nerede?
Aa aldım ben madalyonu.
Burada burada 67 67 67.
Oh çok low Yusuf size o.
67.
Uf loot'a bak. <laughs> Aynen helalsin be hocam.
Gördüm onu biliyor musun?
Pusmuş.
Pusmuş şerefsiz.
Ben sana dedim burada adam var diye oğlum. 26 kill güzel. 30 kill yaptık basın.
Silah alın.
Ya burada bayağı zırh var gel.
Silah güzel bak. Oynayacak varsa.
Harika alansın.
Ney lan?
Silah. Sarı.
Bravo.
Yok ya o şey pompalı o. Ben oynayamıyorum onu.
Gel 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 gel. Win aldık, win aldık zaten kanka. Basın gidelim win almaya. Vallahi win aldık ya. Ölüyorduk bir yerde çünkü.
Aa önümüzde.
Yavaş ulan. Nerede?
Önümüzde.
Ne oluyor lan?
Tamam. Nerede?
Son takım bu herhalde. Yo değil. Yo son son.
İzle şimdi. İzle şimdi dur.
Bu çok low.
Selamünaleyküm. Uçan ense.
Bitti.
Let's go boys.
Nice.
Azmi zaferi.
Çok hızlı oldu ya.
Kardeşlerim muhteşem bir maçtı. Sezonun son maçını attık. Evet gene tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Chapter 5 sezon sonu. Hadi bakalım. Arkadaşlar sezonu yarın inşallah yayındayız. Sabahleyin herkesi bekliyorum. Kahvaltınızı yapıyorsunuz, geliyorsunuz ve uzun bir yayın yapacağız kardeşlerim. Bekleyeceğiz. Müzik dinleriz, oyunlar oynarız. İçerik mağazasından da bizleri yarın UGC90 koduyla arkadaşlar desteklemeyi unutmayın. Instagram'dan da bekliyorum. Halik'cim teşekkür ederim katıldığın için. Hakikaten bir şerefti bu bizim için.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yusuf'cum, Ayberk'cim teşekkür ediyorum kardeşim. Torunlarına izletirsiniz bu videoyu. Allah'a emanet olun arkadaşlar.